Günaydın. 2 Mayıs 2025 piyasalar açıldı ve piyasanın açılmasıyla beraber has altın alışı 4076, 4101 şeklinde fiyatlandığını söyleyebiliriz. Gram altın 4056, 4113, çeyrek altın 6640, 6715, yarım altın 13.285, 13.425, tam altın 26.490, 26.720, atal arası 27.200, 27.440, gram ise 65.840, 66.910, ata 5'li 135.550, 136.840, gümüşün gramı 40.28, 41.73 şeklinde fiyatlandığını söyleyebiliriz. Onun dışında 22 ayara baktığımız zaman 3705 alış, 3900 satış, 14 ayar 2225, 3160 şeklinde göze çarptığını, aynı zamanda borsamız 9120 pozitif açılış, Bitcoin ise 96.730'dan fiyatlandığını şu an için aktarabilirim. Dolar ve euroya bakalım. Dolar 38.31 alış, 38.62 satış, euro 43.29, 43.71 şeklinde fiyatlanıyor. Onsa baktığımız zaman ise 3255 seviyesine bir miktar başını kaldırdığını söyleyebiliriz.